Günaydın. Güne Riva'da başladım. Buradan tepedeki villada duşakabinlerimiz montajı oluyor ve Miele gelecek. Ürünleri artık mutfağa yerleştirecek. Çünkü hatırlarsanız geçen hafta tezgahlarımız yapılmıştı. Ürünlerimizin açılışıyla alakalı müşterime videolar çekmek için ve kontrol için geldim. Bakalım neler yapacağız. Sonrasında da sizi atölyeye götüreceğim. Bence bu şekilde gün bitmiş olacak zaten. Hazır mısınız? Evet, Miele maalesef bazı teknik sorunlardan dolayı yapamadı. O yüzden biz de atölyeye geldik. Mobilyaları konuşacağız.
Şekilde.
Evet. Bakalım kaç santim yapalım? Hı? Ne dersin? Hı? Tamam. LED'i nasıl olacak ama bunun?
LED arkada camın arkasında o yapıldı. İşte aynayla beraber yapılacak.
Ha, şuradan itibaren buralarda gölge yapar mı diye düşündüm de.
O alttan üstten vuruyor. Da şimdi burası zaten kapalı bölge olacağı için biz bunu ne yaparsak yine gölge yapacak. Yani buraya ışığı zaten alttan üstten vuracak. Hep buradan doğru devam ediyor normal. Bağlayamayız ki. Ha? Bağlayamayız ki.